Tek kulaklılar buraya. Evet dostum. Hadi al bakalım bunu da öyle güzel tut. Güzel tut. Tek elle tut. Tek elle tut. Evet. Al bakalım bu da çift kulaklı. Aferin sana.
Ben açayım anne.
Bak sen güldürmenin yolunu biliyorsun.
Tuzi onun sevgilisi.
Aferin, o da yapmış.
Ya. O yüzden öyle diyor. Şimdiden sevgili yapmış. Değil mi Umut? Söyleyeceğim ben işte seni. Bu ameliyatları çok iyi yapan doktorlar genelde özellerde oluyor. Devlette bulduklarımızda da gittiğimiz zaman hani numara bulmak, o tarz şeyler çok zor oluyor. Elleri bir yumruk şeklindeydi. Yani hiç parmak falan ortada yoktu. Ve oğlumun bizim grubumuz var. Kendi aramızda oluşturduğumuz, bu hastalığı araştırıp öğrendiğimiz, birbirimize yol gösterdiğimiz, şu doktor iyidir diye yönlendirdiğimiz bir grubumuz var. Yani mesela Umut en zordu. En zor ellerde, grubun içinde en zor el bizim elimizdi. Gittiğimiz yerlerde hani 10 parmak çıkma ihtimali yok, 2 parmak açalım diye önerenler vardı, ihtiyacını gidersin falan. Ama bu da beni bir anne olarak çok üzüyordu. Çünkü çocuğumun 10 parmağı neden olmasın? Bazı doktorlar bilgili değil, yani bilmiyorlar bu hastalığı. Biz hani apert falan deyince nasıl bir hastalık falan diye soruyorlar. Bilmeyenler var çünkü çok nadir görünen bir hastalık. Biz sesimizi de duyuramıyoruz. Bazı mesela hastalıkların şeyleri vardır, dernekleri falan vardır. Bizim böyle bir derneğimiz de yok. Şu an bir orta yüz ameliyatımız olması gerekiyor mesela Umut'un. Yani yapan arkadaşlar var. 2000, 3000 gibi rakamlar isteniyormuş. Yani bir ev rakamı. Hani bir ev alınabilecek bir rakamı ben nasıl çıkarabilirim diye düşünüyorum. Umut'un toplam şu ana kadar orta kulak ameliyatı tüpte takıldı. Bu çocuklarda hani yoksa duyma gibi sıkıntılar oluyor. 10 tane ameliyatımız oldu bizim. Umut'un son bir ameliyatı kaldı. Uzatmalar var. Kemiklerimiz kısa oluyor. Bizim ellerimizde evet eklem olmuyor. Yani mesela eklemin şu an çözümü yok. Umuyoruz ki hani teknoloji gelişsin de çocuklarımızın eklemi olsun diye. Ama şu an Kadir Hoca sayesinde mesela yemeğini yiyor, kaşığını tutuyor, kapı açıyor, musluğu açıyor, fermuar açıyor. Şu an tek yapamadığı şey düğme sökmek. O da yaşından dolayı ilerlediği dönemde onu da yapacağına inanıyorum. Oğlum çok azimli bir çocuk. O yönden çok mutluyum. Hani böyle bir çocuğa sahip olduğum için hayatıma iyi ki geldi. İnsanlar farklı bakabilir ama o benim için dünyanın en güzel çocuğu. Farklı bakıldığı zaman üzüldüğümüz parklarda gelirken çok üzüldüğümüz, çok şeyler yaşadığımız oluyor. Ağlayarak döndüğümü biliyorum. Çocuğum insanlar bana neden böyle bakıyor dediği zaman da biliyorum. Benden korkup kaçıyorlar dediği dönemi de biliyorum. Toplum olarak da insanlardan beklentim çocuklarınızı gerçekten merhametli insanlar olarak yetiştirin.
Çünkü biz gerçekten çok zor şeyler yaşıyoruz. Bizlerin hani bu işini en azından kolaylaştırsınlar, bizlere yardımcı olsunlar. Çocuklarını iyi yetiştirsinler, anlatsınlar, sevgi dolu olsun çocukları. Anne baba olarak bilinçlendirebilirler. Çünkü onlar çocuk, onları kızmıyorum, onlar masum. Ama anne babanın üstüne düşen görevleri bunlar. Ve yapsınlar, gerçekten acımasız çocuklar olmasın yani. Topluma iyi insanlar yetiştirsinler. Umarım bu çocuklarımızın sesini duyurursunuz. Yani Umut diğer çocuklara da vesile olur. Çünkü iyi doktorlarla gerçekten iyi yerlere gelebileceklerine inanıyorum ve gördüm, Umut'un onlara da umut olacağını biliyorum. Adını da o yüzden Umut koydum ben.
Çocuğumuz Umut kendisi doğuştan Apert sendromu dediğimiz bir hastalıkla dünyaya geldi. Apert sendromunda özellikle hastaların elleri kapalı oluyor. Yani tüm el tek bir parmak halinde görülüyor. Tüm parmakları yapışık oluyor ve hasta bu parmakları hepsi yapışık olduğu için parmaklarını açtırmak için bir sürü hastane dolaşıyorlar. Ancak zor bir ameliyat olduğu için pek kimse bu ameliyatı yapmaya cesaret edemiyor. Bu hastalık yaklaşık olarak 100 binde bir dediğimiz bir oranda görülür. Yani çok düşük görülebilen bir hastalık. Çok nadir bir hastalık. Genelde sporadik dediğimiz, yani akraba evliliği olmadan da çok görülebilen bir hastalık. Genetik bir hastalık. Ondan dolayı gen testleriyle hastanın tam tanısı netleşiyor. Ancak bize başvuru sebebi genellikle ellerini açtırmak için oluyor. Burada hastanın parmakları yapışıktı. Biz parmaklarını daha önce de açmıştık. Şu an hastanın kalan diğer yapışık kısımlarını biz düzelttik. Parmak aralarında çekintileri vardı. Biz onları düzelttik. Yaklaşık olarak hastayı biz 5 ameliyatla bu hale getirdik. Daha önce her bir elinde tek bir parmak şeklinde bir görünüm mevcuttu. Şu an her iki elinde de toplam 10 parmak görüntüsü mevcut ve kendi kişisel ihtiyaçlarını kısmen de olsa karşılayabiliyor. İlerleyen zamanlarda fizik tedavi süreciyle bu kendi ihtiyaçlarını karşılama durumu daha da artacaktır inşallah. Şu an hastamız 4 yaşında, yaklaşık olarak 7-8 yaşında kısa olan parmaklarına kalçadan kemik alıp kemik ekleme yapacağız ve parmaklarını uzatacağız. O zaman daha da normal bir görünüme kavuşacaktır. Her iki elinin parmak araları yapışıktı. Parmak aralarını açtık. Şimdilik iyi görünüyor. Yarın pansumanımızı açıp hastamızı taburcu edeceğiz. Tamam.